Kendine Yap kanalından herkese merhabalar. Madam Coco'da %50 artı 50 indirim vardı. Ben de aldığım şeyleri sizle paylaşmak istedim. Şimdi incelemesine başlayalım. Şöyle kaldıralım. Şu şekilde bir tane bornoz seti aldım. Şöyle açalım. Küçük olmasın diye büyük, büyük beden tercih ettim. Şu şekilde yanında bir tane de saç havlusu mevcut. Böyle baktığımızda şuralardan hemen açalım. Şu şekilde ürün. Havlusu gayet güzel, yumuşak. Şu da saç havlusu. Yine aynı üründen bir tane daha aldım. Bu arada fiyatları da şu şekilde mavisini aldım. Normalde fiyatları bunların 4000 lira. %50 artı 50 olduğu zaman 1000 liraya geliyordu her biri. Yine şu şekilde lacivertini aldım. Hatta lacivertten iki tane aldım. Yani aile boyu almış olduk. Şu şekilde. Bir de şu şekilde bir tane bornoz vardı. Bunun fiyatı da 2500 liraydı. Bu da gayet uygun. 600 küsürlere falan geldi. Bunu da sade bornoz olduğu için bunda ayrı havlusunu ve saç havlusunu ve banyo havlusunu aldım. Bunu da bu şekilde takım yaptım. Şu şekilde. Bunun rengi de çok güzel. Şu bornoz buna göre biraz daha kalın ama bu da güzel. Bir tık daha ince ama güzel. Evet, bornozlar bu şekilde. Şimdi bir de şu şekilde bambu satin duet cover set diyor. Set aldım. Bunun rengine bayıldım. Gördüğünüz gibi şöyle kaz ayağı desen. İçerisinde 2 yastık, 2 kırlent, yani 4 adet yastığı mevcut. Bu şekilde hemen açıyorum. Burayı biraz zorlandım açarken. Yine dediğim gibi 4 adet demiştim. 2 kırlent, 2 yastık. Şu şekilde. Yine şöyle düz çarşaf. Şu da nevresim.
Bu da nevresimi. Kaz ayağı desenli. Dediğim gibi rengi çok güzel. Bambu saten, pamuk saten dediğimiz ve bambu içerikli bir ürün. Bayıldım buna. Dokusu da çok güzel. Bunun fiyatı da 13.000 liradan 3 küsürlere geldi. Yine şöyle bir setimiz var. Yani yanlış hatırlamıyorsam 2-3 civarıydı. Yine böyle bir setimiz var. Bu da yine iki yastığı, bir çarşafı, bir tane de nevresimi var bunda. Diğeri 4 taneydi. 2 kırlent 2 yastıktı. Bunun sadece 2 tane yastığı var. Bu da pamuk saten. Rengi mor. Bu da çizgili bir takım. Yastıkları şöyle. Yine şu da nevresimi. Şu gördüğünüz gibi düğmeli, çarşafı da düz. Bu da çizgili bir takımdı. Yine ölçülerini de 50'ye 70'ti yastıkları galiba. Diğer çarşaf ve nevresim de 2'ye 2,20 civarındaydı. Son olarak bir de şu şekilde kupa aldım. Bu arada bunun fiyatı da 1800 lira, 1700-1800 liralara geldi. Bu mor takımın fiyatı. Yine şu şekilde kupalar vardı. Bunlar da çok şık. İki gri, iki lacivert şeklinde aldım ben. Bunların da adet fiyatı 35 liraya geldi. Gayet uygun. Gördüğünüz gibi. Evet. Yani aldığımız ürünler 10.000 lirayı buldu. Sürpriz oldu bize. 10.000 liralık alışverişe 1000 lira indirim varmış. Bir de oradan indirim kazandık. Yani 9.000 lira civarında bir fiyata aldık bu kadar ürünü. Sizin de bir uğramanızı tavsiye ederim. Evet. Şimdilik videomuz bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.